Evet arkadaşlar, bu adımda user resource'umuzu oluşturacağız. User DAO servisimiz var. Oluşturmuştuk bir önceki derste. Şimdi bir user resource oluşturmaya başlayalım isterseniz. CTRL N'ye tıklayarak bir sınıf oluşturuyorum. Sınıfımın ismi user resource. User resource olacak. Okay. Bu user resource bir REST controller'dır. Burada tanımlanan REST metotlarımız olacak. REST controller içeri için, yani buraya için tanımlayacağımız annotation olacak. Bu adımda birkaç yöntem, metot da oluşturmaya başlayacağım birazdan. İlk önce buraya tanımlamamızı yapıyorum. Okey, burada bize kızacak. Burada import ediyorum. Okey, devam edebiliriz. Şimdi biz nelerimizi yaratacağız? Biz tabii ki de ilk önce bir tüm kullanıcıları almak istediğimiz bir retrieve all users vardı. Bu resource'umuzu oluşturmakla başlayacağız. Kullanıcının tam listesini almak istiyoruz. Bir de ayrıca neyimiz vardı? Tek bir kullanıcı almak istediğimiz bir user'ımız var. O da girdi olarak bir ID alacağız ve bu bizim için yeterli olacak. Tüm kullanıcıların ayrıntılarını alacak ve belirli bir kullanıcının ayrıntılarını alacak iki metot oluşturacağız bu derste. Ama hatırlarsanız önceki derslerde, URL'lerde zaten bunları eşlemiştik. Bu nedenle tüm kullanıcıları almak için get slash users şeklinde yapıyı ilerleteceğiz. Peki nereden bunu işlemiştik? Siz isterseniz şöyle bir anımsatıcı açayım ekrana. Bakın burada mesela bir user'ı almak için slash users slash id veya tüm user'larımızı almak istiyorsak slash users yapısıyla gidecektik. Ve ikisini de hatırlarsanız get ile erişeceğimizi söylemiştim. Tamam, süper. Şimdi ana yapıyı oluşturduk. O zaman sırayla isterseniz gelin birlikte burada yapılarımızı yazmaya başlayalım. İlk önce hangisinden başlayalım? Tüm kullanıcıları çekmekle başlayalım. Burada public list user döneceğim. Metodun ismi retrieve all users olacak. Herhangi bir parametre şu an tabii istemiyor bizden. Şimdi bizim öncelikle şöyle bir noktamız var arkadaşlar. Bizim bir servise, az önceki yazdığımız servise erişmemiz gerekiyor. Bunları hangi serviste saklıyorduk? Tabii ki de user DAO serviste saklıyorduk. Hemen user DAO servisini yazıyorum. Onu user olarak çağıracağım. Hatta böyle daha temiz olsun, user service diye çağıralım. Aklımız pek de karışmasın.
Şu an tabii benim arada kusura bakmayın, bilgisayarım tıkanıyor. Ondan dolayı şey yapamıyorum. Normalde bunu görmesi gerekiyordu. Şu an biraz bilgisayarın azizliğine uğruyoruz açıkçası. Evet, User DAO servisine acaba farklı bir isimle tanımladık. Normalde aynı sınıfta bunu erişebilmesini bekliyorum. Evet. Az önce demek ki <laughs> farklı bir isimle tanımışız. Tamam. Burada user service değişkenimiz üzerinden find all'u çağırdığımızda bizim için açıkçası yeterli olacaktır. Tabii de buna return yapmamız gerekiyor. Return dedik mi? Tamam, süper. Burada çok farklı, çok veya çok fazla bir şey yapmamız gerekmiyor ama sadece unutmamamız gereken Spring'i kullanıyoruz arkadaşlar biz. Bunun Spring DAO servisi oluşturduk ama bunun otomatik olarak bağlanması gerekiyor. Spring'de de Spring User DAO servisi Autowired annotation'ıyla otomatik olarak bağlayacak. İsterseniz gelin annotation'ımızı yazalım. Autowired annotation'ımızı yazalım. Okey. Burada yaptığımız şey bir hatırlarsınız şurada User DAO serviste component koymuştuk. Yani bu Spring tarafından yönetilen bir bean. Burada Autowired hale getirmek için burada Spring abimize belirtiyoruz. Gelip burada bu belirtici koyuyoruz. Bu bize kızacak. Şeyden dolayı kızdı arkadaşlar. Import yapmadığımız için tanımlama yaptıktan sonra gördüğünüz üzere hatamız gitti. Peki Spring ne yapıyor? Spring User DAO servisinin bir örneğini oluşturur ve onu buraya otomatik olarak bağlar. Şimdi servisimizi temsil edecek bir değişkenimiz var. Şimdi yapacağımız şeyi zaten yaptık. Return'ümüzü belirttik. Kullanıcı listesine find all'la artık istediğimiz gibi gidebiliriz. İsterseniz gelin şu an bu isteğimizi gelin bir deneyelim. Ama denemeden önce bizim burada hatırlayacağınız üzere bir URL belirtmemiz gerekiyordu. Şuraya bakarsak bakın burada bir get/users mantığıyla ilerleyeceğiz. İlk önce get mapping annotasyonumu tamamlıyorum. Import ediyorum ve diyorum ki abicim ben users'la buraya gitmek istiyorum. Bana tüm her şeyi getir. Tamam abicim diyor. Hatta gelin URL'imizi açalım. Ben diyorum ki abi ben users'la geliyorum. Bana tüm kullanıcıları getir. Bu abim de diyecek ki tamam Çağkan gel de bir uygulamayı kaldır da gel. Sıkıntı yok, hemen arkadaşlar uygulamayı bir kaldıralım. Uygulamayı kaldırmamışız. Spring'imiz çalışıyor. Spring Start yazısını gördüm. Ekleme aldık. Çok doğal. Users'a bir istek atıyorum. Hoppala. Sizce niye hata aldık burada? Hemen bakalım. Evet arkadaşlar, tekrar geri geldim. Hatamızın aslında sebebini gördüm. Sebebi önceki derste doğru yaptığımız bir şeyi hatalı bir şekilde değiştirmiştik. Onu fark ettim. Aslında değiştirmememiz gereken doğru yaptığımız bir yapıyı yanlışlıkla orada bir düzensizlikten dolayı hatalı yapmışız. Bakın package'larımızın aslında RESTful Web Servisi altından gitmesi gerekirken biz burada RESTful web servisleri silip tek başına farklı bir package'lar olarak gösterdik. Bundan dolayı da aralarındaki ilişkiyi göremediğinden dolayı bizim uygulamamız buraya erişemiyor. Erişmekte zorlu, yani hiçbir şekilde göremiyor. Sen ne diyorsun diyor. Böyle bir ne metot görüyorum ne bir uygulamamda böyle bir URL görüyorum diyor. Hatayı bundan dolayı aldığımızı fark ettik. Bu hatayı düzelttikten sonra şu REST aslında hatamızın sebebi bu. Buralara RESTful web servisleri eklersek user ve hello world package'ları için sorun düzeleceğini siz de göreceksiniz. Sonra users tarafına isteğimizi attığımızda users URL'imize bizim eklediğimiz Çağkan, Rana ve Poyraz adlı 3 tane kullanıcımızın bilgilerinin de ayrıyetten geldiğini göreceksiniz. Bakın burada aslında yapılar da gelmiş. Size şöyle bir dipnot paylaşacağım burada. Bazı arkadaşlarımız da belki şurası timestamp olarak gelebilir. JSON default olarak bir timestamp alıyor. Bu oluşturduğumuz tarih için bir timestamp ifadeleri sayısal bir integer değeri şeklinde geliyor. Tabii bu formatımızda timestamp istemiyoruz. Böyle bir formatta kullanmak istemiyoruz. Siz de eğer bunun gibi bir benzeri hata alırsanız bunun için bir ayar yapmanız gerekiyor. Ayarı da isterseniz göstereyim. Olası hatayı alacak olan arkadaşların bilgisayarında. Burada Application Properties dosyamıza geliyorsunuz ve burada hatırlarsınız JSON'ımız Jackson Spring kütüphanesinden geldiği için şurada şöyle bir JSON Serialization yaparsanız şurada burada tarih zaman damgası olarak, yani timestamp'te false yapmanız gerekiyor. False şekilde ayarlarsanız sizde de bu yapı gelmeyecektir. Normal bir date tarihi olarak şeklinde gelecektir. Ben şu an yapmaya gerek duymuyorum. Çünkü benim lokalimde herhangi bir hata yok. Şuraya da düzeltelim. Yanlışlıkla S yazmışım. Okey. Şimdi artık gördüğünüz üzere herhangi bir sıkıntı yok. İsterseniz gelin son bir adımımız kalmıştı. Onu birlikte yazalım. Bir adet get yöntemimiz vardı. Burada birincisini yaptık. Şu Hello World'de işimiz yok. İlk dersten kalmaydı. Gelelim diğer metodumuzu yazalım. Bu da bizim Retriever User. Bir user'ı seçmek istiyoruz. Bunu nasıl seçmek istiyoruz? Bir ID ile seçmek istiyoruz. ID yardımıyla seçebiliriz. Gelin istiyorsanız ID yardımıyla user'ımızı seçelim. Yine get mapping'den ilerliyorum. Şurası kalsın. Şöyle yazalım hatta users ID diye belirtirsem sorun olmayacak. Yine public tanımlama yapıyorum. Burada public bize ne dönecek? Bir user istiyoruz. User retrieve user diyorum. Integer ID değeri göndereceğiz. Ama buradaki user'daki URL'deki, yani özür dilerim, ID'mizi anlayabilmesi için path üzerinde de verdiğimizden dolayı path variable anotasyonumuzu tanımlamamız gerekiyor ve import etmemiz önemli burada. Yoksa bize kızacaktır. Burada da yine servisimize giderek user servisi, user service. Bunun içerisinde ne demiştik? Find user demiştik. Bir tane ID gönderiyorduk. ID'mizi zaten otomatik olarak aldı. Otomatik düzeltme yapıyorum. Ve metodumuz direkt olarak kaydettiğimde yükleniyor. İsterseniz gelin bunun testini yapalım. Bizim users dediğimizde tüm kullanıcılarımız geliyordu. Ben Çağkan adlı kullanıcımın gelmesini istiyorum. Parametrelerime 1 gönderiyorum. Hoppala, böyle oldu. Sebebi çok basit. Çünkü buraya bir slash atmadık. Slash'ımızı ekliyoruz arkadaşlar. Tekrar geliyorum. Çalıştırıyorum. User 1'e istek attığımda Çağkan'ı göreceğim. User 2'ye istek attığımda Rana'yı. User 3'e istek attığımda ise Poyraz'ı göreceğim arkadaşlar. Burada da yapıyı görmüş bulunduk. Bu derste aslında anlatacaklarım bu kadar. Get yöntemiyle iki formatını görmüş olduk. Bir sonraki adımda bu resource'lar hakkında daha fazla tartışacağız ve ona bir metot daha ekleyeceğiz. O zamana kadar hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.